YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kalburabastı tatlısı. İnanın ki o kadar lezzetli bir tatlı ki çok severek yaptığım bir tatlı ve tarifi sizlerle de paylaşmak istedim çünkü çok lezzetli bir tatlı. Deneyecek olan herkese afiyet olsun şimdiden ve şerbetini öncelikle hazırlıyorum. Ee, bunun için iki su bardağı toz şeker, iki buçuk su bardağı su ekliyorum tenceremin içerisine ve daha sonra e, bir limonu sıkıyorum böyle. Birkaç damla limon sıkıyorum içine ve ocağa alıp on beş dakika kaynatacağım. Hamuru için yüz elli gram margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, iki yemek kaşığı irmik, bir paket kabartma tozunu kabın içerisine alıyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra iki su bardağı un ekliyorum. Mutlaka her yaptığım hamurlu işlerde belirtiyorum. Unu azar azar ekleyin diye. iki su bardağı kullandım. Daha sonra yarım su bardağı tekrar ekledim. E, tam kıvamında bir hamur oldu. Hamurumu güzelce toparlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi yarım su bardağı daha un ekledim dediğim gibi. Sonunda göstermek istiyorum şöyle sizlere, mükemmel bir hamur oldu. Kulak memesi kıvamında olacak bir hamur. Hamurumu bu şekilde güzelce toparladım ve daha sonra böyle beze haline getiriyorum. Ceviz büyüklüğünde bezeler e, oluşturdum ben. Hepsini beze haline getirdikten sonra e, şöyle rendemin e, arka kısmında bakın gördüğünüz gibi bu küçük e, delikler olacak. Bunun üzerinde açıyorum güzelce ve iri kırmış olduğum cevizlerimi içerisine ilave edip e, tekrar köşelerini birleştiriyorum. Cevizleri bu şekilde kullanın, çok daha lezzetli oluyor. O ceviz e, tadı gayet güzel geliyor ağza. Bayram da yaklaşıyor ve bu bayrama çok güzel yakışan bir tatlıdır. Kesinlikle e, tavsiye ediyorum, mutlaka deneyin. Tatlılarıma şekillerini verdim ve hepsini borcam tepsime diziyorum. Dilerseniz büyük fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Son olarak da şöyle bir tane daha göstermek istiyorum hızlı bir şekilde. Sizi sıkmamak adına videolarımı oldukça detaylı bir şekilde ve kısa tutmaya çalışıyorum.
Bu şekilde hazırladım ve fırınımı iki yüz derece ısıttım. Fırınıma gönderiyorum. Altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. Her fırına göre de değişebilir. O yüzden sık sık kontrol ederek pişirin. Ve ilk sıcaklığını atan tatlının üzerine soğuk şerbetimi gezdiriyorum. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olacak. Hepsini üzerine gezdirdikten sonra tatlımı bir kenara alıyorum ve bir buçuk iki saat kadar dinlendiriyorum. Ve dinlenmiş olan tatlılarımı şöyle göstermek istiyorum sizlere. Tamamen şerbetini çekmiş, çok lezzetli, çok güzel, yumuşacık, ağza dağılan bir tatlı tarifi. Bu şekilde yakın çekimde de göstermek istiyorum. Şöyle içinde göstereyim sizlere. Bakın gördüğünüz gibi gerçekten her şeyiyle muhteşem bir tatlı tarifi. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.